Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Ve yanımda
Cumhuriyet.
bir arkadaşım var. Evet, bu. Onu nasıl çıkardığını merak ediyorum.
Neyi?
Gökkuşağı. Hayır, gökkuşağı City'yi de var ya.
Ha, gökkuşağı. Evet, tamam galiba. Arkada da var. İki tane efsanevi var. Rare aldım. Bak. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi kostümde falan
Şu.
Evet. Şu an arkadaşlar paramı yedi bin yedi yüz, Aa, pardon, yedi yüz yetmiş iki T L'm var.
yedi bin mi? yedi yüz yaptırak.
Şuradakinden hemen buradakinden iki üç tek video izleyip yüz para aldım.
Oğlum, oğlum zaten almışım. Video izleme hadi.
Arkadaşlar.
Oğlum sen nasıl? Oğlum sen benimle zıplayıp zıplayıp duruyorsun. Bir düzeltsem kendini. Nereye gittin?
<laughs> Oldu mu?
Aynen düzeldi.
Tamam. Arkadaşlar buraya oyuna yeni modda eklenmişti ya şu emojiler.
Tamam. Mod değil. Büyük ihtimal zaten vardı.
Hayır, şu emojiler.
Ha bu arada.
Emojiler moduyla buraya da Beyroom sekmesi gelmiş. Böyle topla şey yapınca gidebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar bunun kötü yanı duvara kendinizi yapıştırıp yapıştırıp duvarı tutuyor.
Aa bak yaptım. Oğlum hareket etme tuşuna basmadığın sürece bir şey olmuyor.
Arkadaşlar arkadaşımın pardon yengesinin ay yengesinin çocuğu konuştu.
Ay, oğlum parçalarım yok olmaya başladı.
Tamam hadi sen aşağı git, ben gelirim.
Oğlum yap gari. Cumburlup.
Tam da yaptığım anda. Neyse arkadaşlar buraya gelince bazen video izletiyor.
Heh geldi. Rek reklam geliyor, dur dakika. Evet gelmiş. Hmm. Hayırdır lan? O.
Ne oldu?
Onu gördüm.
Ki?
O ne? Ya da. O.
<laughs>
<laughs> Ulan sen nasıl bir insan Allah be?
Ay,
Geliyorum. Kaçamam.
ana! Ana!
Ne oldu?
Arkadaşlar ben bunu almamıştım. Aldım. Bakın arkadaşlar içinden şu çıktı.
Evet.
Ben göstereyim.
Wow. Allah sana.
<laughs>
Gel. He is watching. O izliyor.
Birbirimizin çıkışını bulma challenge.
İkimiz bulalım. Ben nereye gittim iki saniyede al. Sonra İsmin yok oldu. Oğlum şimdi ne ara oraya gittin? Vallahi videoda göstereceğim burayı. Allah yanlışlıkla kutunun oraya geldim. Allah Allah, arkadaşımın ismi kayboldu.
Hı hı. Abi ya. Şimdi de benim ismim kayboldu. Ay pardon, sadece biliyorum.
Çıkar.
Ah, benim bu çıkışı buldum.
O.
Ama çıkıştan çıkmayalım.
Bing Bang Backrooms. Evet, çıkışı yanlışlıkla nasıl yaptıysam artık. E bu arada ben kazandım.
Maşallah.
<laughs> Çıkışı ilk ben buldum. Oğlum harbiden nereye gittin?
Benim var. Neyse.
Hmm. Oğlum harbi diyorum la. Ay ortaya çık. Bulamıyorum.
Yahu hani. Ay buldum. I'm not in the face olan bir yerdeyim.
Oğlum ben yine yanlışlıkla çıkışı buldum.
Ne, ben geliyorum. İkimiz bir yerde buluşacak.
Yani sonunda be.
Senin ismin bence kaybolmaya başladı.
Ben de de.
Ee, arkandaydım lan. Neredesin şunun adı? Ee, hadi gel. Seni bulmaya çalışıyorum.
Ya ben de bulmaya çalışıyorum herhalde ya. Vallahi yeter ya. Tövbe.
Neredesin? İsmin kaybolmuyor bende.
Sonunda Allah Allah. Vallahi geç şu kenara. Geç geç geç. Hop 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 hop.
Gel buraya.
Filistin bir şey
Ben gerçek oyu gördüm bir kere. Heh. <laughs> İki karanlık ayı yollara düşmüş.
Arkadaşlar
Pazardan ekmek alacaklarmış.
çok komik şey.
Aynen.
Bana bana Barbie bana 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 bana
Ben buna bir aleme gider.
buna bir gülme gider.
Ben gülme.
Gel.
Geliyorum lan.
Uuu, gel. Hop. Göbekleme üstüme atlamak. Woo. Woo, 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 woo. Bunu dövmek.
Allah, telefon çöktü.
Telefon çökme git götürüyor.
İlk sen olduğun yerdeyim.
Bir top görürsem ben buradayım.
Oğlum ilk olduğun yerdeyim. İlk oğlum normal ayının oradayım.
Ha buldum buradayım.
Gittiğin yerden geri dön. Ha?
Geldim. Geldim.
Sen nereye gidiyorsun lan? Çok.
Ha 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 ha.
Oğlum. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şöyle komik atalım. Oy, Bak, on bin, on
Bir dönüşme atalım. Ve bununla seni kovalayalım. He? Ne dersin buna?
no.
Aa, oğlum <laughs> sen de gözükmüyor mu lan cidden? Ay
Umut bir yanıcı önüme.
oğlum.
İçine yanlışlıkla girmek.
<coughs> Geberiyor.
Arkadaşlar size bir şey, taktik göstereceğim. Ayı kovanına iki kişi giremiyor ya.
Onu bir deneyeyim. Onu bir deneyeyim.
Onu deneyeceğiz.
Ahlalar reklamı oğlum. Ahlalar oğlum.
İndirmek istemiyorum. Ya indirmek istemiyorum. Yahu indirmek istemiyorum. Heh. Gülmeyelim lan.
Allah! Göbek.
Allah. Reklam. Reklam. Allah göbekleme.
Düştüm. Allah! Telefon dondu. O nasıl bir göbekleme?
Umut ben de sana bir reklam izleyerek göt beş Neyse olmadı. Biraz şey.
Aga video çekiyorsun, farkında mısın? Sponsorluğumuz bile yok.
Arkadaşlar siz izlerseniz belki
Ben ses vermiyorum.
Arkadaşlar yakında
Ee,
belki
belki çekemeyebiliriz.
yani arkadaşlar ben arkadaşlar ben
Ya uzun zamandır video atmıyorum. Ha şu anda
Aga
aga bir karar ver.
karar verdim.
Oğlum kafana göbekleme göbekleri göbekleri.
Alacağım.
Alacağım şimdi.
Aa, şimdi başsız var.
Hı hı.
Aldım. Al. Ha, al.
Dene bir bakayım. Görem senin kafanda. Evet. Uçtu zaten.
Ben yeni yaptım. Arkadaşlar bana farklı.
Aga yaptıklarım, yaptığım bütün aylar gözüküyor zaten.
O da doğru. Evet biz yeni yaptığımız öyle şey yapalım da. Ben şöyle nerede o? Yeşil ayı, kırmızı ayı, beton stick. Arkadaşlar arkamda.
Beton. Ton, ton. Gargamel ton. Kardeşim kendindeki kendine.
Yaptım.